Bir işe başlıyorsun ama 5 dakika sonra kendini bambaşka bir şey yaparken buluyor musun?
Mesela kitap okumaya oturdum. Ama sonra bir baktım telefona girmişim, videolar izliyorum. Tanıdık geldi mi?
İşte bu, dikkat eksikliğinin günlük hayattaki en basit örneklerinden biri.
Peki dikkat eksikliği tam olarak ne demek? Çok teknik bir açıklamaya gerek yok.
Kısaca, bir işe uzun süre odaklanmakta zorlanmak, sık sık dalıp gitmek ve işleri yarım bırakmak diyebiliriz.
Yani kafanda 100 tane sekme açık gibi. Bilgisayar yavaşlamazsa şaşarım.
Aynen öyle.
Şimdi biraz belirtilere bakalım. Sende de oluyor mu diye düşün.
Derste veya işte hayallere dalmak.
Basit şeyleri unutmak, örneğin anahtar, telefon, notlar. Başlanılan işi bitirememek. Yani dikkat eksikliği her zaman ciddi bir şey değil. Ama günlük hayatı zorlaştırabiliyor.
Peki bu neden oluyor? Tabii ki tek bir sebebi yok.
Stres, uyku düzensizliği, fazla ekran süresi, bazen de dehb gibi durumlar dikkatini zorlayabilir.
Ama unutma, bu video tanı koymaz. Sadece farkındalık için izliyorsun.
Şimdi en keyifli kısım. Çözüm önerileri.
Çalışmalarını 25 dakika çalışma artı 5 dakika mola şeklinde uygulayabilirsin, buna Pomodoro tekniği denir.
Telefon bildirimlerini kapatarak dikkatini daha iyi toparlayabilirsin.
Yapılacaklar listesi tutarak işlerini daha rahat halledebilir ve dikkat eksikliğini minimize ederek günlük işlerini kolayca halledebilirsin.
Kısa nefes egzersizleriyle odaklanmanı maksimum seviyeye taşıyabilirsin.
Dikkatini toplamak zor olabilir ama bu tamamen çözümsüz değil. Küçük alışkanlıklarla büyük bir fark ortaya çıkarabilirsin. Bu arada online dikkat eksikliği seansları vermekteyiz. Eğer dikkat eksikliğini ciddi ölçüde azaltmak istersen bize aşağıdaki linklerden ulaşabilirsin.